Dün Cinderes bölgesini kontrolü altına aldı. Bugün de Afrin şehrine giriş yapıyor.
Merhabalar değerli dostlar, hayırlı cumalar diyerek günün ikinci videosuna başlangıç yapalım. Suriye'ye gidiyoruz. Suriye'de terör örgütü Heyeti Tahrir-i Şam yani H T Ş militanları Afrin'de Halep Valiliğinin kontrolünde bulunan Afrin bölgesinde kontrolü ele geçirdiği iddiaları var. Fakat bu konuda sadece iddiaların olduğunu söyleyelim. Videolara baktığımızda dostlar, Suriye'de Esad ordusundan ele geçirilen T elli beş ana muharebe tankı, yine B M P bir piyade savaş araçları, B R M birler dahil olmak üzere H T Ş'nin araçlarla hareket ettiğini görmektesiniz. Bu görüntüler Afrin'den servis edilirken Hamza Özel Kuvvetler Tümeni tarafından yayınlanan bildiride üçüncü Kolordu bünyesindeki bazı grupların fitneye odaklandığını ve bölgeyi uçuruma sürüklediği notu düşürmüş. Ayrıca bu olaylarda suçlu kişilerin yargılanacağı da not düşülüyor. Bilmeyenler için son bir kez daha söyleyelim dostlar. Suriye Milli Ordusu üçüncü Kol Ordusu'yla yani Şamiye, Ceyşul İslam gibi gruplardaki Suriye Milli Ordusu'ndan bahsediyoruz. Bu gruplarla Suriye Milli Ordusu'nun Türkmen grupları Süleyman Şah, Hamza Tümeni gibi gruplar arasında, yine Sultan Murat Tümeni gibi gruplar arasında çatışma çıkmış. Daha sonrasında Türk gruplar H T Ş terör örgütünden destek istemişti. Burada H T Ş terör örgütü ise daha sonrasında bölgeye gelip Suriye Milli Ordusu'nun üçüncü Kol Ordusu'yla çatışmaya başlamış ve Afrin kentine doğru ilerlemişti. Geçen günlerde de Cinderes'ten çok sayıda fotoğraf paylaşmıştık. Olaylarla ilgili tabi Suriye'de farklı bakış açıları var. Kimileri bir tarafı savunuyor, kimileri diğer tarafı savunuyor. Bu notu da düşelim. H T Ş iki B M P'yi Afrin'e doğru hareket ettiriyor. Kuzey Suriye'de dengeler değişiyor şeklinde paylaşılırken bölgede bulunan gazeteci Abdülsamet Dagül, Suriyeli gazeteci, kendisi resmi Twitter hesabından paylaşımda bulundu. Kendi bakış açısından olayları yorumluyor. Onun Twitter sayfasından da bakabilirsiniz. Kendisi Heyeti Tahrir-i Şam'ın Afrin'e girdiğini, peki neden ve ne zamana kadar şeklinde soruyla cevaplamış durumda. Kısaca dinleyelim.
Kısa ve net bir şekilde Halep'in kuzey kırsalında, yani Fırat Kalkanı Harekatı bölgesinde ve Zeytin Dalı Harekatı bölgelerinde ne mi oluyor diye size çok kısaca anlatmak istiyorum. Günlerdir orada sıcak gelişmeler yaşanıyor ve ben bu gelişmeleri aktarmamaya çalışıyorum. Çünkü iç savaş, devrimci gruplar arasında bir iç savaş ve benim siyasetim aslında iç savaştan hiçbir şekilde bahsetmemek ve bu haberleri aktarmamak. Çünkü iki tarafta Müslüman olduğu için Müslümanların kanının dökülmesine sebebiyet vermek istemiyorum ve bu e, meselede hiçbir şekilde e, pay almak istemiyorum ve bu yüzden hiçbir şekilde aktarma yapmıyorum aslında. Lakin artık e, iş işten e, iş e, yani rayından çıktı ve e, Heyet Tahrir Şam tam anlamıyla artık meseleye müdahil oldu ve e, aslında olanlar O bölgelerde bozgunlukçu e, olan ve e, bozgunluk çıkaran gruplar ve bununla meşhur olan gruplar yine abes sebeplerden dolayı orada en büyük güç olan Suriye Milli Ordusu'na karşı e, savaş açtı. Sadece daha büyük e, bölgelere e, kendi kontrolleri, kontrolleri altına almak için aslında. Ve Suriye Milli Ordusu burada Heyet Tahrir Şam ile anlaştı ve Heyet Tahrir Şam bu meseleye artık el attı. Çünkü Heyet Tahrir Şam geçmişte e, iç savaşlar ile ilgili ve e, bozgunlukçu grupları bitirmek ile ilgili iyi tecrübeleri ve iyi bir geçmişi var. Ve bu yüzden Heyet Tahrir Şam dün tam anlamıyla bu bölgeye müdahil oldu. Müdahil, e, yani müdahalede bulundu. Dün Cinderes bölgesini kontrolü altına aldı. Bugün de Afrin şehrine giriş yapıyor ve saatler içerisinde Afrin'i tamamıyla kontrolü altına e, alacağı e, gibi görünüyor yani gidişat. Nereye kadar gider, nereye kadar devam eder Heyet Tahrir Şam ve Suriye Milli Ordusu tam emin değilim. Lakin görünürde o var ki artık bu bozgunlukçu grupları tam anlamıyla bitirmenin vakti geldi ve Suriye Milli Ordusu Heyet Tahrir Şam ile bu konu üzerinde anlaştı.
Afrin tabelasının yanında duran H T Ş militanını da görmektesiniz. Bu arada Suriye Milli Ordusu Askeri Polis Soruşturma Dairesi Başkanı Albay Ebu Muhammed'in de kimliği belirsiz kişiler tarafından hedef alındığı belirtiliyor. Kendisi hayatını kaybetti. Sultan Süleyman Şah Tümeni de Cinderes ekseninde Aşkan Tepesi'ne kontrol altına aldığını duyuran bir video paylaşıyor. Kafırcene'de H T Ş'yi püskürten Suriye Milli Ordusu'nun bu bölgeden görüntüsü paylaşılırken H T Ş ile koordineli olan Türk Hamza Tugay'ın ait araçlarda Şam cephesine karşı Kafırcene bölgesine yoğun sevkiyat yapıyor. Suriye'deki durum bu şekilde dostlar. Tabii ki de bu kadar aktarmayacağız. Birazcık da Suriye İnsan Hakları Gözlem Evi'nden haber başlıklarına bakalım. dört haberin başlığına bakacağız. İlk haber artan gerilimden bahsedilmiş. Afrin'de konut kompleksine yapılan bombalı saldırıda can kaybı oldu. Sağlık görevlilerini taşıyan aracın hedef alındığı belirtiliyor. Bu arada hedeflenen yerleşim kompleksine gitmekte olan sağlık görevlilerini taşıyan araç dediğimiz gibi hedef alınırken Heyeti Tahrir-i Şam ve Suriye Milli Ordusu üçüncü Kolordu'ya bağlı Cephe-i Şami arasında devam eden çatışmaların bu kompleksin eteklerinde, yani buranın civarında olduğu notu da düşülmüş. Diğer haberlerinde güvenlik istasyonları tarafından desteklenir başlığı atılırken Lübnan Hizbullah'ı Suriye Humus'ta bir kadını kaçırırken büyük bir fidye istiyor. Diğer haberin başlığı başarısız saldırı. Afrin kırsalında önemli bir köy ele geçirmeye çalışırken beş H T Ş üyesinin öldürüldüğü, üçünün de yakalandığı başlığı atılmış. Heyeti Tahrir-i Şam ve diğer gruplar tarafından Afrin kırsalında Şeyh Hadid ilçesine bağlı köyler dahil olmak üzere Zeytin Dalı bölgesinde stratejik pozisyonların ele geçirildiği hatırlatılırken, bu arada H T Ş Afrin kırsalında Şaran ilçesine bağlı bir köyde ağır makineli tüfeklerle ateş açıyor. Burayı ele geçirmeye çalıştıkları belirtilmiş.
beş H T Ş üyesi burayı ele geçiremeden dostlar etkisiz hale getiriliyor. Bir diğer haberlerinde yerleşim bölgelerindeki olaylardan bahsedilmiş. Bu bölgede mülteciler daha güvenli noktaya şimdiden göç etmeye başladı. Dolayısıyla burada bu gruplar arasında yaşanan çatışmalar umarız ülkemize göç dalgası olarak yansımaz. Bu olaylarla ilgili yine canlı haritadan da son durumu görmektesiniz. Halep'in doğusunda dostlar Türk destekli muhalif gruplar arasında çatışmalar çıktı cümlesi kullanılmış. Yine önemli bir habere burada da yer veriliyor. H T Ş Suriye Milli Ordusu'nun üçüncü lejyonundan yani üçüncü Kol Ordusu'ndan Afrin şehrini tamamen ele geçirdiğini iddia ediyor. Burada da yapılan sevkiyattan görüntüler paylaşılmış. Şam kırsalında da dün Esad askerleri hedef alınmıştı. Oradan da haber aktarılırken Suriye'nin Kamışlı ilçesinde bilinmeyen bir nokta vuruldu ki muhtemelen SİHA'larımız tarafından teröristler bu noktada hedef alınmıştır dostlar. Bu notu da düşelim. Suriye'deki son durumu aktarmış olduk. Kısaca tüm dünyadan diğer haberleri aktaralım. Bugün itibariyle Azerbaycan ordu mevzileri bir kez daha saldırıya uğradı. Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada on dört Ekim'de gece sıfır sıfır kırktan sıfır bir elliye kadar Ermeni Silahlı Kuvvetleri'nin çeşitli kalibreli silahlar kullanarak Başarkeçer bölgesinden Azerbaycan ordusunu hedef aldığı yönünde haber aktarılmış. Diğer haber Yunanistan Savunma Bakan Yardımcısı Hardalias, New York'ta Yunan diasporasının yetkilileriyle görüşüyor. Özellikle Amerika'da sık sık Yunan diasporasının görüşmeler yapması da dikkat çeken haberlerden bir tanesi. Evet dostlar, Suriye'deki son durumu aktarmış olduk. Gün içerisinde özellikle Afrin'de yeni bir gelişme olursa buradan da haber aktarırız. Afrin bilindiği gibi Halep'e bağlı bir nokta, büyük ilçelerden bir tanesi. Afrin noktasında bu tankların olması hiç iyi bir durum değil. Hoşça kalın.